Hoş geldin. Bugün senin için elimizdeki verilere, daha doğrusu kaynaklara şöyle bir baktık ve 2025 Eylül ayında Koç burcu olarak para ve kariyer alanında seni nelerin beklediğini konuşacağız. Oldukça hareketli bir ay gibi duruyor, finansal açıdan özellikle.
Evet, hoş bulduk. Gerçekten de ilginç bir ay. Kaynaklar Jüpiter'in şansıyla Mars'ın enerjisinin birleştiğini gösteriyor. Yani bu hedeflerine ulaşman için müthiş bir itici güç olabilir.
Harika.
Ama Mars'ın o bilinen aceleci doğası var ya, işte o yüzden dikkatli adımlar atmak da çok önemli olacak.
Evet.
Amacımız da zaten bu potansiyel fırsatları ve hani nerelere dikkat etmek gerektiğini senin için biraz daha netleştirmek.
Tamamdır. O zaman hemen başlayalım. İlk yarıda kariyer tarafında neler var? Ne öne çıkıyor?
Şöyle ki analizlere göre ayın ilk yarısı gerçekten de kariyer odaklı geçebilir senin için. Yeni sorumluluklar alman, belki yeni projeler üstlenmen söz konusu olabilir.
Hı hı.
Ve bunlar finansal kazanç kapılarını da aralayabilir. Yani yaratıcılığını kullanırsan, liderlik özelliklerini sergilersen yöneticilerinin takdirini kazanabilirsin.
Yani bu bir maaş artışı, terfi, belki bir prim anlamına mı geliyor?
Potansiyel olarak evet, aynen öyle. Bu tür somut sonuçlar doğurma ihtimali yüksek görünüyor.
Kulağa çok iyi geliyor ama sanırım o bahsettiğin Mars etkisiyle birlikte rekabet de artıyor, değil mi? Yani bir yandan parlama şansı var ama diğer yandan.
Kesinlikle, kesinlikle tam da bu noktadasın. Kaynaklar da bu ikili duruma işaret ediyor zaten. Parlak fırsatlar var, evet, ama aynı zamanda artan bir rekabet ortamı da söz konusu.
Anladım.
Ve tabii Mars kaynaklı o aceleci, yani düşünmeden atılabilecek adımlara karşı bir uyarı var. Özellikle büyük finansal kararlar alacaksan, yeni bir yatırım düşünüyorsan ya da önemli bir iş ortaklığına gireceksen.
O zaman durup düşünmek lazım.
Aynen öyle. Detaylı araştırma yapmak, belki bir bilene danışmak, profesyonel destek almak çok daha önemli hale geliyor bu dönemde. Ödüller cazip olabilir ama riskleri de göz ardı etmemek lazım.
Anladım. Yani gaza basarken fren de ayağımızın altında olsun diyorsun. Peki kariyerdeki bu hareketlilik finansal duruma nasıl yansıyor?
Ayın ikinci yarısı için ne diyor kaynaklar? Ayın ikinci yarısında finansal durumu biraz daha sağlamlaştırmak için daha belirgin fırsatlar çıkabilir karşına.
Mesela?
Şöyle, beklenmedik gelirler olabilir. Belki bir bonus alırsın, uzun zamandır beklediğin bir alacak tahsil edilebilir ya da belki bir yerden küçük bir miras kalır. Bu tür şeyler bütçene bir nefes aldırabilir.
Hı hı.
Ama asıl kritik nokta bu gelen ekstra kaynağı nasıl değerlendireceğin.
Tam da onu soracaktım. Bir yandan böyle bir ek gelir potansiyeli var. Diğer yandan kaynaklarda Venüs etkisinden bahsediliyor. Venüs de keyif, estetik demek ama bazen de harcamalarla ilgili, değil mi? Yani lüks harcama isteği artabilir mi?
İşte evet, tam olarak bu.
Bu ikisi arasında bir denge kurmak gerekebilir. Venüs'ün etkisiyle keyfine düşkünlük, belki biraz lüks harcamalara eğilim artabilir.
O zaman ne yapmak lazım?
Stratejik düşünmek lazım. Elimizdeki verilere göre özellikle ay sonuna doğru ev almak, gayrimenkule yatırım yapmak gibi daha büyük ölçekli fırsatlar da belirebilir.
Oo, ciddi yatırım var yani.
Evet ama işte Venüs'ün o anlık cazibesine kapılmadan uzun vadeli hedeflerine odaklanmak çok önemli. Planlı olmak, sağlam adımlar atmak, yani riskli ya da böyle kaynağı tam belli olmayan tekliflerden uzak durmak finansal başarı için anahtar gibi görünüyor.
Peki ya yepyeni bir başlangıç yapmak isteyenler, yani iş kurmak isteyen veya kariyerini tamamen değiştirmeyi düşünen koçlar için Eylül ne söylüyor?
Eylül ayı bu tür başlangıçlar için de aslında oldukça verimli bir zemin sunuyor gibi görünüyor. Jüpiter cesaret veriyor, yeni kapılar aralayabilir. Satürn'ün etkisi de daha disiplinli, daha planlı bir geçişe yardımcı olabilir.
Yani hem fırsat hem de yapıcılık var.
Aynen öyle. Eğer girişimcilik düşünüyorsan iyi bir pazar araştırması ve sağlam bir iş planı tabii ki şart. İş değiştirmeyi hedefliyorsan da mülakatlarda kendine güvenli duruşun, iletişim becerilerin, liderlik potansiyelini vurgulaman çok işine yarayabilir.
Anlaşıldı. Son olarak bir de işin sosyal boyutu var. Para ve yakın ilişkiler. Bu konuda kaynaklar nelere dikkat çekmiş?
Bu dönemde finansal konuların partnerinle veya ailenle arandaki konuşmalarda daha fazla yer tutabileceği belirtiliyor.
Hassas konular yani.
Evet, biraz öyle. Ortak bütçe yapmak, büyük harcamalara birlikte karar vermek, belki birlikte yatırım planları yapmak gibi konular gündeme gelebilir. Burada en önemlisi açık iletişim kurmak, şeffaf olmak ve tabii ki karşılıklı saygı.
Anlaşmazlıkları önlemek için yani.
Aynen. Olası gerginlikleri önlemek adına bu çok kritik. Bu durum aslında önemli bir soruyu da gündeme getiriyor. Kendi finansal hedeflerinle, sevdiklerinle arandaki o dengeyi nasıl kuracaksın? Bu da düşünülmesi gereken bir şey.
Peki, tüm bu analizlerden sonra şöyle bir toparlayacak olursak, 2025 Eylül ayı Koç burcu olarak senin için hem kariyerde hem de finansta önemli potansiyeller sunan bir ay gibi duruyor özetle.
Evet.
Fırsatları görmek kadar o riskleri yönetmek ve stratejik düşünmek de önemli olacak anlaşılan.
Kesinlikle öyle. Yani bu öngörülerin ne kadarının nasıl gerçekleşeceğini tabii ki zaman gösterecek, yaşayarak göreceğiz. Ama şunu düşünmekte fayda var. Geleceğe dair bu tür olasılıkları, potansiyelleri bilmek, bugünkü finansal kararlarını verirken veya kariyer adımlarını atarken sana nasıl bir bakış açısı sunabilir?
Hı hı.
Belki sadece bir farkındalık bile daha bilinçli seçimler yapmana yardımcı olabilir. Ne dersin?